İyi günler. Bugün sizlerle beraber ilk V fabrika uygulamamızı yapacağız. Bu uygulamada bir tane ampul görüyorsunuz. Ampulün üzerine tıkladığımız zaman ampul yanacak. Uygulamamız bu kadar. İyi seyirler diliyorum. İyi günler. Bu videoda ilk V fabrika programı ile eğitim materyali uygulamaya başlayacağız. Öncelikle programımızı bir açalım. V fabrika programı görsel bir programlama dili. Öğretmenler ve öğrenciler için çok faydalı. Özellikle EBA'nın altyapısını sağlayan Sebit isimli şirket tarafından geliştirilmiş. Biz uzatmadan hemen başlayalım. Yeni proje diyoruz. Boş proje şablonu bize oluşturuyor. Bunu nereye açmak istediğimizi soruyor. Ben proje deneme 1 diyeyim. Oluştur dedim. Bana şimdi oluşturuyor. Evet, boş ekranım geldi. Arkadaşlar çok fazla videoyu şişirmemek adına basit bir uygulamayla başlayacağım. Şimdi görsel programlama dillerinde iki temel altyapı vardır. Bunlardan bir tanesi adı üstünde görsellerin olduğu kısım, diğeri de blokların veya komutların olduğu kısımdır. Biz öncelikle görsellerimizi buraya ekliyoruz. Şimdi ben resim üzerinden gideceğim ve mevcut resimleri kullanmak istiyorum. Mevcut resimlerim de benim imaj dosyasının içerisinde. Ancak imaj dosyalarımın içerisinde şu an hiçbir şey yok. Hazır materyal kullanacağım. Örneğin bir tane ampul seçiyorum. Şimdi bu ampulde de bir tane yanık ampul olsun. Bir tane de sönük ampul. Bir tane de şunu şöyle atayım. Evet, geldi. Bir tane de sönmüş ampul resmimiz olsun. Şimdi ben bunları aldım. Otomatikman bu iki resmi aldım. Dikkat edin, resim kelimesini kullanıyorum. Bunlar resim, yani imajlar. Bunlara isim vereceğim. İmaj 1 ve imaj 2 diye isimlendirildi otomatikman ama bunlara isim verelim. Şimdi şu üstündeki işaret olan ve burada da altyapısında gri olan yer bizim ikinci resmimiz. Hemen ismini değiştiriyorum. Sağ tuşa bastığım zaman yeniden adlandırdan buraya ampul sönük diyorum. Ve aynı şekilde buna da isim veriyorum. Sağ tuşa bastım. Ampul Yanık diyorum. Şimdi burada Türkçe karakterler kullanmamaya dikkat edin. Zaten kullanırsanız da kabul etmeyecektir. Dolayısıyla Türkçe karakter kullanmıyoruz. Buna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, iki tane karakter aldım. Ekranıma koydum. Ancak istiyorum ki bir alanı tıkladığım zaman lambanın yanmasını istiyorum. Örnek olarak bunu nasıl sağlayacağız? Bunu şöyle yapacağız. Şimdi iki tane lamba var. Boyutları da aynı. Dikkat edin. İlk başta programımızda sönük lambayı görmem gerekiyor. Bunun için yanık lambayı görmemem gerekiyor. Ben yanık lambayı seçmişken şurada özellikler penceresinde yanık lambanın özelliklerine geliyorum. Ve burada görünürü false yapıyorum. Yani gözükmesin istiyorum. Gördüğünüz gibi yanık lamba resmi artık gözükmüyor. Şimdi onu da sönük lambanın üzerine yerleştiriyorum. Evet, tam olarak yerleştirdim. Şimdi iki lamba birbirinin üzerinde ama biz yanık lambayı görmüyoruz. Peki burada basma işlemini, mouse'a basma işlemini nasıl yapıyoruz? Bunu da sol tarafta içerik menüsünden bir pencere açıyorum. Buradaki açacağım pencerenin büyüklüğü benim canımın istediği şekilde açabiliyorum. Keyfi. Bunu daraltabiliyorum, uzatabiliyorum, genişletebiliyorum. Etkili alanı, yani mouse'un basılma alanını temsil edecek. Bunu bastığım an, içeri aldığım an, bu alanı meydana getirdiğim an şurada content diye otomatikman yeni bir şey atadı bana. Ben bu content'te arkadaşlar buraya dikkat ediyoruz. Sağ tuşa bastığım zaman blok ekleyeceğim. Ve burada mouse ile ilgili event olay demek. Mouse ile ilgili olayı seçiyorum. Bu bir fonksiyondur aslında. Şimdi ben bu fonksiyonu seçtiğim zaman otomatikman komut dizimine geçtik. Burada diyor ki when content 1 mouse click, yani mouse click'e basıldığı zaman content 1'de ne olacak? Şimdi ona karar vereceğiz. Ben diyorum ki bu durumda imaj yanan ampul gözüksün, sönen ampul ise gözükmesin istiyorum. Dikkat edin, şimdi resim alacağım. Buraya imaj yazıyorum. İmaj. İmaj deyince geldi zaten. Set property, yani özelliklerini set edeceğim. Bir komut alıyorum. Şimdi bir bakalım kaç tane geldi. Bakın ampul sönük. Ben mouse'a bastığım zaman ampul sönük resminin gözükmesini istemiyorsam şurada lojik alayım. Bunu false yapmam gerekiyor değerini. Şimdi şunu şöyle alalım. Dikkat edelim şu komut satırına. Diyor ki ampul sönük visible değeri false olsun. Yani gözükmesin demek. Bunu buraya tıklayacağım. Hatta bundan bir tane daha alayım. Bakın çokluyorum.
Şimdi şunu yaptık. Aynısını yanık ampul için de yapalım. Yanık ampul yapıyorum. Bu sefer yanık ampul gözüksün istiyorum. True. Evet, şimdi bu iki komutu birbirine bağlamış olduk. Ne yapıyoruz? Biz o seçtiğimiz alan içerisinde mouse'a basarsak eğer, yani birinci olay bu, content birinci içeriğimiz bu. Bu alan içerisinde mouse'a basarsak sönük ampul resmi görünmez hale, yanık ampul resmi görünür hale geliyor. Peki çalıştıralım bakalım gerçekten böyle olacak mı? Mouse'a basmadığım zaman sönük ampul geldi. Bu seçtiğim alanı burada göremiyorum ama ampule yakın olduğunu biliyorum. Bastığım zaman bakın ampulümün yandığını gördüm. Dikkat ederseniz tam üzerine yerleştirememişiz. Bu bir hata. Bu birinci hata. Buna dikkat edelim. Bunu bilerek yaptım. İkincisi de tekrar tıkladığım zaman herhangi bir olay gerçekleşmiyor. Şimdi birinci videomuz bu kadar. Tekrarlayalım. Sönük ampul geldi. Üzerine tıkladığım zaman ampulün yandığını gördüm. İşte komut dizimi bu şekilde çalışıyor. Görsel programlamada görsel nesneleri, resimleri komutlara bu şekilde bağlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, ben videoyu burada keseceğim. Burada videodan eksikleri tamamlaya tamamlaya programımızı geliştireceğiz. İyi seyirler.